Sayın Zafer Murat Çetintaş, elli beş yıldır doğa ve çevre korumacılığı ile kamuoyunda tanınıyorsunuz. Günümüzde gelince son yıllarda yaşanan çevre ve doğa katliamlarına ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben e, iki bin iki yılında bir e, İstanbul Çevre Konseyi'nin genel kurulunda o dönemde kurulan hükümete ve hükümet programına ilişkin Türkiye'de o günkü hükümetin çevre konusunda programında hiçbir maddenin yer almaması nedeniyle çevre ve doğaya karşı duyarsızlıklarını fark ederek bugünü anlatmıştım. Hatta o gün hükümetin manevi şahsiyetine e, e, hakkında konuşma yaptım diye beni e, savcılığa da şikayet etmişlerdi. Bunu da yapanlar çevreciydi. on yedi sıfır üç iki bin üç tarihinde de e, bu takipsizlikle sonuçlandı. Çünkü ortada e, bir somut suç söz konusu değil. Ancak o günden bugüne kadar kurulan tüm hükümetler ve o günden bugüne kadar tüm muhalefet cenahı, bu hangi parti olursa olsun, tümü çevreye karşı, çevre ve doğaya karşı ne yazık ki duyarsız kaldılar. Yaptıkları, örneğin muhalefetin iktidara ilişkin, hükümetlere ilişkin yaptırdığı veya yaptıkları eleştiriler hiçbir zaman yerini bulmadı. Nedenine gelince muhalefetin belediyeleri hükümetlerin yaptığı yanlışlıklarına benzer yanlışlıklar yaptı. <clears throat> Yani mesela zeytin ağaçları hükümet, son hükümet programında zeytinliklerle ilgili karar alırken ona direnen, bugün direnenler geçmişte o zeytinlik alanları villalık ve apartmanlık olarak belediyeler karar alıp kesip orada villa yaptılar. Kaz Dağları eteklerinde ve dağların tepelerinde ormanlarda yer açıp köylerin tarla olarak kullandıkları yerleri villa yaptılar. Sonra da burada çeşitli yapılanmalara karşı tavır sergilediler. Şimdi burada ne hükümetler Ne muhalefetler ne de vatandaşımız gerçek anlamda doğaya ve çevreye karşı gerçekten duyarlı değil. Herkes gününü yaşıyor. Biz halen Türk ulusu olarak Türkiye'ye yerleşememişiz. Tam anlamıyla Türkiye'yi benimseyememişiz. Dolayısıyla görülen tüm alanlar katlediliyor, yok ediliyor. Öbür taraftan gelmiş geçmiş tüm hükümetler ve muhalefetler bu yanlışlıkları yaparken çevreci geçinen pek çok insan da ormanlara gittiğinde ormanlara bütün pisliği bırakıyorlar. Deniz kıyılarına gittiklerinde denizlerde aynı şeyi yapıyorlar. Ve o yırtılan köylü yurttaşlarımız başta olmak üzere onların pek çoğu da köyler ve alt köyler olmak üzere nehirlere, derelere pislik döküyorlar. Ve birkaç tane köyden sonra nehirlerimiz hızla kirleniyor. Pet şişelerden tut da tüm naylon poşetlere kadar her şey dereler kanalıyla denizlere karışıyor. Orada şehir yok ki, köyler var, kasabalar var, ilçeler var. İşte o ilçelerden geliyor. Bugün Karadeniz kıyılarındaki her yer aynı durumda. Yani bana sordunuz ya, şimdi bu sadece bir özettir. Bu çok daha geniş şeyler söyleyebilirim. Biz anayasanın elli altıncı maddesine göre yurttaşlar olarak çevre bilincine daha henüz ulaşamamışız. Bunun için önce yurttaş kabahati kendinde bulacak. Çünkü muhalefet muhalefetliğini yapmıyor. Hükümetler de ne yazık ki çevre ve doğa politikalarında eksik kalıyor. Ve vatandaşlar da günlük yaşayarak o günlük polemiklere katılıp kendilerini çevreci sanıyorlar. Çevrecilik dik durmak, ayakta durmak, ne pahasına olursa olsun orayı korumak. Ancak orayı korurken de gerek hükümetlere gerek muhalefetlere iyi şeyler yapılabilecek daha iyi şeyleri göstermekle yükümlüdür. Onu yapıyorsun, onu yapma, bunu yap. Bunu yaparken de doğaya zarar verme demesi gerekiyor. Bir projeyle karşılarına çıkmak gerekiyor. Sadece kendi bölgemizi değil, bütün Türkiye'yi korumak gerekiyor. Ne oluyor? Kendi bölgemiz kurtuluyor ama Türkiye'nin başka bir yerinde sorun olduğunda o bölgede olanlar o soruna sahip çıkmıyor, gitmiyorlar. Onun için hep aynı yüzleri görüyoruz. Bu aynı yüzlerden arınıp bütün Türkiye'deki vatandaşlarımızı doğanın ve çevrenin korunmasında İktidarın ve hükümetlerin bu konuya sahip çıkmasından yana tavır almalarını diliyorum. Yani sorunuza biraz uzun oldu ama verebilecek o kadar çok cevabım var ki siz sorunuza devam edin.
Peki Sayın Çetintaş, e, siz şimdi devlet kurumlarıyla ilgili bazı olumsuzlukları söylediniz. Peki çevreci ve çevre aktivistleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Dernekler ve aktivistler hakkında.
Şimdi Türkiye'de yani sadece İstanbul'da yirmi beş binden belki otuz binden fazla dernek var. Bunların, bu derneklerin sadece elle tutsanız yirmi tanesi çevreci ve doğadan yana. Ancak bu derneklerin büyük bir bölümü eski dernekler yurt dışındaki vakıflarla ilişki içerisinde oldukları için çevre olayına <clears throat> ve projelere çok farklı yaklaşıyorlar ve Avrupa Birliği fonlarıyla kendilerini eğlendiriyorlar. Gerçekten Türkiye'ye kalıcı hiçbir şey yapmıyorlar. Dolayısıyla o kadar çok Avrupa Birliği projesi yapıldı ki bu ülkede ama bir tane bana kalıcı ve Türk halkına mal olmuş bir proje gösterin. Tatmin edici bir proje bulamazsınız. Dolayısıyla be, bu konuda yani kendini yetiştirdiğini sanıp ortaya çıkıp mikrofonlara konuşan, televizyonlara çıkan, ahkam kesen, doğa ve çevre korumacılığında önde olduğunu söyleyen bugüne kadar o kadar insan geçti ki hayatımdan. Bildiğiniz gibi değil. Tam elli beş yıldır bu işlerin içindeyim. Ve hiçbir zaman ödün vermedim. Hayatım pahasına her türlü çalışmanın içerisinde yer aldım. Ama kuru kuru böyle palavralarla, kuru kuru bağırmalarla bu iş olmaz. Biz çevreciliğimiz ve aktivistliğimiz, doğa korumacılığımızda e, Ankara'da ve İstanbul'da muhalefete de hükümetlere de gidip çevrenin nasıl korunması, ne yapılması gerektiğini tek tek anlattık, yılmadık. Ve kulis yaptık, sürekli kulis yaptık. Bu kulisler sayesinde yaptığımız pek çok olay var. Yani en basitini söyleyeyim mi? Bugün Türk boğazlarında eğer trafik kazası, deniz kazası olmuyorsa o bizim yaptıklarımız sayesindedir. V T sistemleri kurulduysa bizim yaptıklarımız sayesindedir. Bugün tankerler güvenle geçiyorsa ve yanlarına romorklar eşlik ediyorsa iki yüz metrenin üstündekilerine yine bizim sayemizdedir. Bugün Karadeniz sahil otoyolunda o kıyılar yapılırken bir avukat arkadaşı öldürülmüştü. Daha sonra biz gittik, etkinlik ve eylemler yaptık. Ve bugün özellikle Beşikdüzü'nden Tirebolu'na kadar olan o bölgedeki yola gidin bir bakın. Bir de diğerlerine bakın. Ne kadar temiz, ne kadar geniş, ne kadar T, deniz T'leri yapılmış ve e, kumsallar oluşturulmuş, limanlar büyütülmüş sayemizde yapıldı. Buna benzer örneğin İmran Aykut Çevre ve e, e, Orman Bakanı iken orman yollarının açılması, Yine orman bölgelerinde yüksek alanlarda yapay havuzlar oluşturulması ya da çukurlarda su doldurularak helikopterlerin buradan çok çabuk su alması ve yangın söndürmesini sağlamak ve helikopterin dışında orman yollarının açılarak e, itfaiyenin ve diğer unsurların yangın bölgesine dahi ulaşmasını sağlamak için o yolların ve o havuzların yapılması da bizim yaptığımız etkinlikler sayesinde olmuştur. Bunun gibi size yüzlerce, yüzlerce proje sayabilirim. En basiti İstanbul'da spor karşılaşmaları gündüz yapılır, trafik tıkanırdı. Bugün İstanbul'da trafik tıkanmıyorsa yine bizim sayemizde. Çünkü maçlar geceye alındı ve artık gece yapıldığı için trafik karışmıyor ve sadece akşamları maç trafiği oluyor. Dolayısıyla buna benzer yüzlerce sayabilirim. Yani bunun için çevreci, bugün çevreci olduğunu iddia edenler sadece siyaset peşinde ve bir takım siyasi partilerde milletvekili ya da bir yerlerde bir şey olma peşindeler. İnanır mısınız? Ben bir siyasi partide tam elli iki yıl kaldım ama asla ve asla ne delege oldum ne de milletvekili ya da meclis üyesi oldum. Çünkü eğer delege, milletvekili ya da meclis üyesi olsaydım onlardan biri olurdum. Onlar gibi düşünürdüm ve onlara muhalefet yapamazdım. Onun için ben bağımsız, anayasanın bana verdiği elli altıncı maddeki haklarımı kullanarak çevre ve doğa için hala mücadeleme devam ediyorum.
Evet, e, bir de e, sizin başka bir şeyiniz de var, bir özelliğiniz de var. Bir hidrobiyolog olarak biliyorsunuz ülkemiz üç yanı denizlerle çevrili bir ülke olduğu için denizlerimizde bu son yıllarda başlayan e, kirlilikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, ben hidrobiyolog değil, deniz ve su ürünleri bilimcisiyim. Ve e, dediğim gibi elli beş yıldır da bu çalışmaların içerisindeyim. İlk müsilajı da e, e, ben ifade etmiştim. E, İstanbul Ticaret Odası'ndaki e, seksen dokuz e, yılındaydı sanıyorum. Yaptığımız e, su ürünleri Küçük Kurultayı'nda yirmi iki sayfalık bir tebliğ ile bunu gündeme getirmiştim. O dönemde Türkiye'de Çevre Bakanlığı bile yoktu. E, orada e, önerdiğim mesleki çözümler içerisinde on altı madde vardı. on altı maddeden dördü bugüne kadar gerçekleşti. Çevre Bakanlığı dahil kuruldu. Velhasıl e, denizlerimiz aynı e, karadaki olan bu olaylar gibi çok vahşice kirletildi ve e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki İstanbul Boğazı'ndan geçen yüz yirmi altı çeşit balık, Türk sularındaki kalan yüzlercenin üstündeki balık çeşidinden sadece günümüzde beş altı çeşit kaldı. Bunun için ileriki günlerde çok daha büyük şeyler, daha büyük dosyalar açabilirim, söyleyebilirim. Çünkü çok uzun yıllarımı verdim. Türk balıkçılığına çok sayısız menfaatte bulundum. Bunun için bir örnek daha. O dönemde yaptığımız çalışmalarda günümüzde eğer balık çiftlikleri Kıyıdan offshore sisteme geçtikse sayemizde olmuştur. Onun da en yakın tanığı Osman Pepe'dir. Osman Pepe'nin Çevre Bakanlığı döneminde yaptığımız bir çalışmadır ve bugün günümüzde başarıyla sürmektedir. Ve bütün Avrupa'yı Türk balıkçılığı, Türk balık yetiştiricileri beslemektedir. Dolayısıyla e, bu konuda birçok e, proje e, yaptık, önerdik ve hükümetler ve muhalefetler kabul ederek günümüze geldik. E, dolayısıyla bunun için e, ileriki günlerde çok daha ciddi, geçmişten kalan, eksik kalan şeyleri gündeme getireceğiz. Bunu da ben anlattıkça e, Çevreci T V'de izlemek isteyenler öğrenecekler. Bugünlük bu kadar diyelim ve teşekkür edeyim size.
Evet, e, Sayın Çetintaş, biz de çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Tekrar inşallah görüşmek üzere.